Merhaba, ben İlknur Yüksel Kaptanoğlu, Yeryüzü Kalkınma Kooperatifi kurucu üyelerindenim. Biz e, Yeryüzü Kalkınma Kooperatifi'ni yedi kadın olarak eşitlikçi, dayanışmacı bir e, işbirliği örgütlenme biçimi olarak e, iki bin on yedi yılında kurduk ve e, o zamandan itibaren hem e, toplumsal cinsiyet eşitliği, hem ekolojik duyarlılık, hem eşit, e, şiddetsizlik, eşitlik ve ayrımcılık karşıtlığı konusunda çalışmalar yapmak üzere bir sosyal kooperatif olarak e, örgütlendik. Sosyal kooperatiften kastettiğim aslında bizim ürettiğimiz şey bilgi. Daha çok bilgi üretmeyi hedefliyoruz. Kadınlara yönelik şiddet konusunda da kooperatif üyesi olan arkadaşlarımızın hepimizin e, deneyimleri vardı. E, Ama kooperatifte de bu konu, bu alanda çalışmalar yürüttük. Bu konuda biliyorsunuz dünya genelinde de, küresel ölçekte de kadınlara yönelik şiddet konusu daha çok kadınların yakın ilişkide oldukları erkeklerden maruz kaldıkları şiddetle ilişkili olarak çalışılıyor. Bu hani Türkiye'de de yaygın ve Türkiye'de de bu alanda çok yeni çalışmalar yok. O nedenle U N F P A ile bu alanda çalışmanın önemli bir adım olduğunu düşünüyoruz. Çünkü farklı bir alanda kadınların maruz kaldıkları şiddeti çalışmak Türkiye'deki ilklerden birine karşılık geliyor. Bu anlamda biz kooperatif üyeleri olarak kendimizi oldukça mutlu ve iyi hissediyoruz diyebilirim. Biz bu çalışmada yola çıkarken her gebe kadının hem doğum öncesinde hem doğum sırasında hem de doğum sonrası bakım hizmetlerini nitelikli sağlık personeli tarafından ve ayrımcılığa maruz kalmadan aslında özenli ve saygılı bir bakım hizmeti almasından yola çıkarak e, ilerledik ve hak temelli bir perspektifle bu çalışmayı yürüttük ve e, araştırmamız çerçevesinde de bir feminist araştırma ilkelerini takip ettik. Bunu e, söylemek de önemli diye düşünüyoruz ve kadınların hani hem özel alanda maruz kaldıkları hem e, kamusal alanda maruz kaldıkları toplumsal cinsiyet eşitsizliklerinin e, yeni bir alanı olarak değerlendirebileceğimiz bu çalışmayı da e, sağlık hizmeti alırken karşılaştıkları kötü muameleler, ayrımcılıklar ve şiddet konusunda bilgi üretmek üzere yola çıktık diyebilirim. Tabii ki araştırma sonuçlarımız bir ülke geneline dair genelleme yap-, yapacak düzeyde değil, nitel bir çalışma yaptık. Ancak bu çalışmanın özellikle politikacılara bu alanda yürütülecek hizmetlerin iyileştirilmesi, var olan sorunların, olumsuzlukların giderilmesi açısından önemli bir yol gösterici olmasını hedefliyoruz ve çalışmamızın da bu anlamda önemli ipuçları sunduğunu söyleyebilirim.